Merhaba arkadaşlar, ben Never Gaming'ten Batuhan. Bugün Oğuzhan'la beraber geziyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Oğuzhan gel kanka gezek. Şöyle.
Okey go hadi.
Bu arada bu bir filmdir arkadaşlar. Şimdiden söyleyelim. Bir film senaryo gibi bir şey. Şöyle buraları da gezelim.
Keşke böyle başlamasaydı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kanka neredesin? Bak ben tek teker kaldırabiliyorum.
Kanka bak bak.
Oo, görüyor musun bak tek teker Nejo.
Kanka bak. Kanka bak şimdi Tritix diye.
Oo bak. Hey gördün. Kanka gel bir de şu siteye gezelim. Şuraya bir yere girelim gel. Şuraya girelim gel. Neredesin kanka? Heh. Aa çamaşırlar asmış kekolar baksana amına koyayım fakirleri ya.
Geliyorum kanka.
Götlerinde donları bile yoktu giyecek. Vay amına koyayım ya. Bu ne amına koyayım?
Siktir. Aga buradaki ağaçlar bok gibi dikmişler.
Sikim gibi site. Bu sitede oturanlar mal amına koyayım ya. Mal gibi site. Aha bu ne yapıyor amına koyayım?
Eh, eh, eh.
<laughs> Ne yapıyor lan bu?
<laughs> O kadar.
Oğuzhan. Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs>
Ha dingil. <laughs> Gay. Adın ne lan senin?
Duvarı sikiyorum. Duvarı sikiyorum.
Adın ne?
Eren.
Eren. Aa Gay Eren. Amına koyayım.
Gay Eren.
Gay Eren.
Eren'in gayliği bulaşmasın kanka.
Gay Eren. <laughs>
<laughs>
Gay Eren. Gel hadi sen de bize takıl. Fakir.
Benim bisikletim yok.
Kovala.
Ama dildom var.
Peşimizden koş Gay Eren. <laughs> Oğuzhan gay lan bu. Hadi koş peşimizden. Hadi kanka gel gezek.
Ya benim bisikletim yok.
Oğuzhan benim bisikletimi çalmışsın amına koyam.
Aga senin bisikletin daha güzel. Aga bu gay Eren benim bisikletimi çalacak.
Ya ben de bisiklet istiyorum.
Gel sana da bisiklet çalalım lan fakir. Gel. <laughs> Bisikletimi kıracak.
Amına koyayım fakir.
Kafanı gözünü kırarım ha. Aa bisiklet var lan, çabuk atla kaç. Çabuk lan
Oha oha oha
<laughs>
Gay Eren.
bisiklet.
Bisiklet var amına koyayım, atla kaç.
Kaç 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 kaç.
Şans.
Oo.
Çaldık amına koyayım. Oğuzhan koş kanka.
Oğlum çıplak biri yanımda bisiklet sürüyor lan. Saçmalığa bak.
<laughs>
Hadi kanka gezek.
Kaç kanka bu.
Gay Eren. Neyse Gay Eren biraz arkada kalacak. Gay Eren arkada kalsın. Oğuzhan gel biz plan yapak. Siktir lan sen.
Salak o benim. <laughs>
Siktir lan. Oğuzhan. Gel kanka gel gel.
Kanka bu piç bizim takip ediyor.
Ya beni de alın aranıza.
Siktir lan. Hayır lan git. Biz özel bir şey konuşacağız.
Git toplantı yapacağız.
Gel Oğuzhan.
Kendimi dildoya verdim.
Oğuzhan. Oğuzhan kanka. Ne yapalım biliyor musun? Oğuzhan.
Aga kapat videoyu.
Oğuzhan.
Kapat.
Kanka.
Evet kanka. Kanka bak şimdi bu Gay Eren var ya, Gay Eren.
Ha?
Ne yapalım biliyor musun kanka? Şimdi biz bisikletlere binelim. Tamam mı? Ondan sonra bu Gay Eren'i sürekli...
Kanka kanka dur bir şey diyeceğim.
Ha.
Söylemeden önce. Kanka geçen gün bu G Eren'i yeniden gördüm. G isminin Eren olduğunu bilmiyordum. Bizim mahalledeki erkeklere sarkıyordu.
Vay amına kodum gay'i ya. Bu çocuk çok gay arkadaş. Ne yapalım kanka biliyor musun?
Aynen.
Biz bunu şimdi...
Hatta Gay Burak'la birlikte geziyordu. Gay Burak vardı ya hani. Ona para vermiştik.
Aynen. Aynen. Kanka bak şimdi biz ne yapalım biliyor musun?
Satmıştık.
Biz şimdi gidelim, tamam mı?
Hı.
Bu bizi sürekli kovalasın, sonra biz buna fake atalım, yere yapışsın ama. Sonra yere yapışınca, bisikletten düşünce biz bunu dövelim.
Gel sikek. Aynen.
Sonra kaçalım, bizi yakalayamasın. Tamam mı? Hadi gel kanka gibi yaklaşalım.
Aynen.
Ya beni de alın aranıza.
Tamam lan alacağız. Gel hadi sen de fakir.
<laughs> Beni dışlıyorsunuz.
Gel lan fakir.
Fakirin
Oley.
Hadi kanka Oğuzhan gel gidelim.
o kadik.
Oğuzhan çok yakışıklısın.
The six the low.
Desik sırlov döveriz seni ha.
Aga kaç. Bu bana yapışıyor.
Kaç lan gay lan bu. Bize yetişemez amına kodum gayi.
Aynen. Şeyi yok.
Oğuzhan <laughs> yolumdan çek. Artiste vay vay nasıl sürüyorum. Oğuzhan.
Ne?
Bak şimdi kanka.
Aga Gay Eren hala takip ediyor lan oç.
Gel şimdi bak ne yapacağız kanka.
İyi ya.
Zıplıyorsam mı? Bu mal takılacak oraya gerizekalı.
Gay geldi. Aha geldi geçti. Özürlüğe bak çarptı lan.
Hadi. Düştü mü lan? <laughs> Geçemez o oradan.
Ah!
<laughs> Haha gay.
Ah!
Düştü mü lan?
Ya düştü.
Geber. <laughs> Düştü mal. Geber lan sen. Amına kodumu. Bebesi seni sen.
Gel sikek sikek.
Kankam olacağız sandın lan bebe. Kankam olacağız sandın, elinde dildosuyla.
Gel. Kanka kaç. Dildo.
<laughs> Dildo vurmaya çalışıyor.
Dildo var bu oçta.
Almış dildoyu eline. Amına kodum diye. Geber lan. Oğlum bu çocuk bizi dövecek ya.
Gay Eren bana vuruyor lan.
Sen kimsin oğlum? Geber lan. Amına kodum diye. Gel kanka bisikletlere atlayak bunu devirek.
Gay Eren. Aga dur bisikletini işeyem.
Aynen gel şunu. <gasps> Ananın.
Ananı.
Iska geçti Allah'tan.
<laughs> Gay Eren götünden füze attı. Kaç. Kaç kaç. Bunun silahı var.
Kaç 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 şu maldan kaç ya. Aa gay amına koyayım bize sarkıyor.
Bana yapışıyor. Kanka beni takip ediyor. Götünden füze at.
Kanka geçemez oraya.
Gay. Turn up. Turn.
<laughs> Beni hep dışlıyorsunuz.
Oo. Gel kanka saklanalım saklanalım saklanalım. Çabuk ol kanka. Oğuzhan çabuk ol. Gel kanka şu mala fake atalım. Onun yanına gidiyorsan. Dur Burak. Yanınıza geliyoruz kanka, şuradan uçak.
Kanka geçen bizim eve Gay Burak'ı gördüm.
Uhuhu. Atla kanka.
Hala gaylik yapıyordu.
Vay amına koyayım ya. Çok gay abi bu çocuk ya. Geldin mi Oğuzhan hadi? Hadi kanka yapıştır yapıştır yapıştır, mal görmedim. Haha! Yaşasın gay Eren'den kurtuluş. Bunu abi bir tören mören yapmalıyız ya.
Aynen.
Kutlamalıyız abi bunu.
Çünkü Gay Eren çok gayci konuşuyor.
İnşallah bizi bulamaz.
Kanka bir de Gay Yiğit vardı ve hala var.
Abi o Yiğit'ten de kurtulamadık. Abi bunların hepsi gay. Bunlar babadan oldu.
Abi Gay Eren geldi, kaç.
Abi kaç! Kaç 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 kaç. Oo! Ulan nerelere atladım ben?
Gay Eren benim kokumu alıyor.
Abi çocuk erkeklerin kokusuna geliyor.
Aga şuradaki
Yok böyle bir gay.
Ya siz nasıl öyle hızlı sürüyorsunuz?
Çünkü sen bir gaysin, anlayamazsın. Aa çıkmaz yol mu lan bura?
buradan sonra Gay'den.
Çıkıyor çıkıyor, çıkar yol. Gel gel çıkar yol kanka. Gay Eren.
Ben kendime araba çalacağım.
Sen sikimi çalacaksın. Duyamaz lan bizi. Gel gel kanka şuradan zıplayak uçak.
Aga Gay Eren geldi.
Kanka uçmaya yer var burada, uçalım, bu mal kanlar.
Aga ben Gay Eren beni yakalayacak, az kaldı.
Mal uçamadım ya. Yok böyle bir şey aga. Dur. Gel fake atalım Eren'e.
Aga ben kaçacağım, Gay Eren beni yakalamak üzere. Saklanam şuraya.
Abi Gay Eren nerede? Bizi bulamıyor Gay Eren. Şöyle çıkam şu bayırdan. Şunun tepesinden uçam. Ya bu ne amına kodum? Motorla uçuluyor, bununla uçuluyor.
Aga buraya gel, buraya saklanak.
Oo kanka gel şu evi çorlayak.
Nerede lan?
Gel kapısını kırak. Kiminmiş lan bu evi, bu evi de soyak. Bam. Verin lan evim.
Gay Erenlerin evini açmıyor. Burası da Gay Yiğit'in evi herhalde.
Gay Eren geldi.
Buldum sizi.
Gay Eren ananı sikeyim, kaç.
Gay Eren alarmı. <laughs> Dildo sokmaya çalışıyor götümüzü.
Kaç. <laughs>
Oğuzhan yapıştır kanka, geliyorum.
Kanka bunu ormana götürek.
Füze atıyor lan.
Kaç kaç, bu şeyinden füze atıyor.
Motorla geliyor. Motorla geliyor. Motoru nereden bulmuş bu amına kodum?
Çaldım, o evden çaldım motoru.
Aga Gay Eren geliyor. Beni yakala. Oğuzhan beni bul.
Aga ben ormana kaçacağım.
Yakalayacak bu Gay Eren. Çok hızlı gidiyor amına kodum. Haha, Gay Eren'i kandırdım, artık beni bulamaz ama yakalandım. Dur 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 dur, duvara çarp.
<laughs> Salak aptal, seni de sikeceğim.
Hayır.
Kanka kurtaracağım seni, dayan.
Gay Eren. Aga Gay Eren beni sikecek. Oğuzhan kurtar beni.
Aga geldim, kaç, vuram ona. Vuramadım.
Dur kanka.
Kanka gel şunu dövek.
Oley oley, seni de sikeceğim.
Aga bende sopa var.
Ah.
Geber oç. Oğuzhan kanka arkama atla. Gel kanka.
Kaç.
Bisikleti, <laughs> benim bisikleti çalmış oç.
Beni sikeyim, kaçacağım.
Oğuzhan.
Buraya gel çabuk.
Atla kanka atla çabuk.
Kaç. Kaç kaç.
Geber oç. Geren.
Gay Eren'den kaçalım. Bir daha yakalayamaz.
Vay amına kodum ya. Nasıl koyup biz motor çaldık?
Motorumu çaldılar, olamaz. O pizzacının motorunu çaldım.
Biz de motor çalmış amına kodum. Oğlum.
Aga Eren telsizlerimizi eklemiş.
Vallahi amına kodum biz sesini duyuyoruz lan.
Ben aslında gay bir hacker'ım.
Aga neyse. Benim ağzım aga Eren bana öyle bir baktı ki ağzım yamuldu. Baksana aga.
Bakalım. Vay amına kodum, ağzına boşalmış senin. Yoksa dildoyu ağzına mı soktu? Yoksa sen de mi gaysin? Arkamda ne işe yarıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan arkamda?
Aga yok yok. Gay Eren'in tipini görünce böyle oldum.
İn lan at, düş lan aşağı.
Gay Eren'in tipini görünce çarpıldım.
Ön kaldırım düştü ya lan.
Kanka Gay Eren'in tipini görünce çarpıldım ha. Ne oldu lan?
Lan! Lan! Ceyran bizim motorumuzu çaldı.
Gay Eren motorumuzu hackledi. Oç. Kaçam. Aşağı atla aga ya, deniz var, yüzemez o.
Aa aga. Aynen gayler yüzemez. Of, çok fena çarpıldım lan, canım gitti. Gel kanka şuradan yukarı çıkalım.
Canına. Kanka Gay Eren geldi herhalde, sesini duyuyor. Dur kokusunu alam. Aynen kokusu var. Gay kokusu var.
<laughs> Gay kokusu var. Dur kanka.
Aga Gay Eren atladı denize, kaç.
Bakalım. Hasiktir, Gay Eren geliyor.
Beni yakalayacak aga, yardım et.
Gel buraya.
Aga yardım et.
Aga polis motoru çaldım, atla. <laughs> Füze atarla bizi kovalıyor.
<laughs> Ananı geliyor.
Amına koydum. İkimizi de anasını belledi.
Ve Gay Eren hepsini siker.
<laughs> Oğuzhan kanka yanıma gel, hadi kaçalım.
Aga iki nene geziyoruz.
<laughs> İki nine geziyoruz amına koyayım. Yok lan bu yaşlı dede amına koyayım, sen ninesin.
Mal senden inesin.
Yo ben nine değilim oğlum, bu dede mal.
Mal memem var.
Gay Eren bizden çok uzak kanka.
Aynen.
Madem sen benim bak, aa ben erkek miyim? Yok kızmışım lan, memem varmış. Götüm de varmış.
Aga bekle ben tipimi değiştireyim.
Yoksa aa tamam kanka hadi gel. Gel kanka arkama.
Ne lan?
Hadi.
Ne?
Hadi.
Mal mısın ağzım amına koyayım. Ben de bundan kaçam.
<laughs> Dur seni sikeceğim.
<laughs>
O şopar motoru yakaladım. Oo nine.
Aga Geyren yeri bu işte.
CCC nine siker CCC.
Gayren ne haber kanka?
Oğuzhan senle çok yakınlaştık.
Aa ananın babanın.
Siktir git. <laughs>
Gelin lan buraya.
Gayren git neneyi sik.
Gelin lan buraya. Ve Geren ölmüyor. Bu çocuk nasıl
Gay Eren geliyor bırakın.
Oğuzhan.
Ne?
Geliyorum kanka. Son hızla yüzüyorum.
Oğuzhan popon ne kadar güzel.
Aga yardım et bana. Bana yapıyor.
Oğuzhan. Geliyorum kanka.
Yardım et yine.
Gel seni de yapayım.
Siktir lan oç.
<laughs>
O anda yaşlı nene en sevdiğim.
Eren geliyor kanka, kaç.
Bize keleş adam. <laughs> Kaç kaç.
Kaç kanka, nine bile çok hızlı.
Aga motor lazım bize. Araba lazım.
Kanka pizzacı motoru buldum. Bu ne amına koyayım, scooter buldum bir tane. Oğuzhan.
Sıkıntı. Aga kaç.
Scooter atla kanka.
Sen arkaya dayıyorum.
Aha biri geldi. Kanka ben videoyu durduruyorum.
Hızlı bir motorun lan benim altımdakine bak.
Evet kaçalım şu maldan ya. Geren life.
Yakalayacağım sizi.
Amına koydum değil.
Yakalayıp da
Kanka geçen gün Gay Eren'i bizim mahallede gördüm. Uyuşturucu satıcıları var ya.
He.
Dedi bana bir gram uyuşturucu. Baktım Gay Eren.
Yakalayacak.
Gay Eren baktım öyle dedi. Sonra uyuşturucu dedi. Önce para sonra ruj.
Anam.
Ah Gay Eren atladı. Yılmağına geldi.
Ne? Arka tekerlek patladı bizim.
Aga Gay Eren'in motorunu çalar.
Hadi pampa. Oley be. Geren'in arabasını çaldık.
Aga gel şimdi aşağı atlayak. Bizi deniz bulamaz.
sizi sikimle sikeceğim.
Gel atla.
Kaç. Aha motorcu.
Aa pizzacı.
Şeyi kaç.
Atla kanka.
Kanka pizzacıya binilmiyor. Aga sen kaç, ben bunu tutarım, sen kaç. Ben de buna bir
Sensiz hiçbir yere gitmem kanka, atlayam. Bas gaza.
atla. Aga atla geldi. Öldüm amına koyayım.
Mal ben atlamıştım.
<laughs> Elim kaydı.
Geren Oğuzhan öldü. Oğuzhan'ın götüne dildo girdi. <laughs>
Oğuzhan'ı siktim, sıra sende. Sıra sende.
Geren Oğuzhan'ın dildosu. İnşallah Oğuzhan iyileşir. Yoksa Oğuzhan da bir gay olarak doğacak.
Oğuzhan da bir gay artık. Şu an kaçma şansın yok.
Arkamda bu mal. <laughs> Ondan kaçmanın tek bir yolu var. Şu hareketi yapıp <laughs> gel lan buraya gay. Sen kimin ne kim oluyorsun? Hayır.
Ve artık sen de gayler kazanır.
<laughs>
Evet. Siz de gay olun.
Nine, nine yapar.
Siz de zevk yaşayın.
<clears throat> Evet beyler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gay olmayın. Bunun gibi gay ol.
Beğendiyseniz ve bu videonun, yani bu seri olabilir bilmiyorum. Beğendiyseniz, devamını gelmek istiyorsanız like atın, yorum atın.
Siktim seni gay Eren, gel buraya.
Yani istediğinizi bir yerlerden belli edin gençler. Okay. What can I do? Ha? What can I do?
Can I do ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. What can I do? Bye bye.
Gel buraya gay Eren, siktim seni.